Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, garip bir oyundayız işte. Oyuna başladık. Diyor ki on tane şey bul. Öyle mi diyor? Ay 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 ay. Bu nasıl vuruş kardeşim? Allah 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 Allah. Orada kötü örnek olmasın arkadaşlar. Hiçbir zaman ağaçları kırmayın. Okey? Oo, güzel. yirmi beş ağaç. Garip bir arkadaşlar ama. Ağaç. Ha, hemen büyüyor. Burada bir dünya var arkadaşlar. Ha, farklı bir dünya. Oyun şey ya. Uf. Birisinin adı Uf. Tamam. Aa, bu ne? Ee, ne? Kereste diyorum. Tane diyor. Beş tane. On tane. Okey, yaparız. Kolay iş. Burada bir elmas var ama. Var, var, var. Ee, tamam. Yapılıyor. dört üç iki bir ve sıfır. Tamam, on oldu. Hemen gidelim şuraya on tane keresteli ağaç koyalım. Bu neymiş? A. Ha, kendisi yapıyormuş. Ben sabahtan beri tıklıyorum. altı tane. Tane. dokuz tane.
Ha, burada bir şey oldu. Arkadaşlar size bir espri yapayım mı? Dünya döner. Ayda köfte. Ha ha ha. Gülün. Ha şimdi. Diyemedim. <laughs> Abi nasıl yapacağız bu garip şey, demiri? Demir de bu mu? Aslında bu küçük demir bence. Aha bak. elli mi? Ne? elli yetmez. Bence fazla oldu. Ya dünya mı çok küçük yoksa dünya çok mu yuvarlak? Yaşadın. Aha bak bak bak. Nasıl yapacağım? Ee, ne diyor? yirmi bir tane sıfır mı? yirmi beş tane. Tamam. Öyle bir şey var mı? yirmi beş tane sıfır. Ay, yirmi beş taneye beş. Var. yirmi saniyede beş. Evet. Sek sek sekerek İsmail. <laughs> Burada değerler gözüküyordur. Bunu kapatayım. Bakın. beş. Ha beş tane. Ne oluyor bana? Gerçekten. Dur. Reset karakter. Aa! Çok komik. Kaç tane? on tane mi? E git kardeşim ya. Bir de on beş tane keresteli gıcık oyun.
yüz tane kasacağım arkadaşlar. Sinir oldum. Bayağı bir kasayım ki hiç şey yapmayayım. Sinir olmayayım. yetmiş oldu. seksen iki. İkisini aynı anda vuracağım. Daha hızlı olur. Kaktüs gibiler. doksan dört. doksan yedi. yüz. Alamadım. yüz. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bir yapılsın. O sırada ben kereseli odunları bulayım. Çok gıcık bir şey ya. Lumber Tycoon gibi çok uğraştırıcı bir oyun arkadaşlar. Kısa bir reklam arası. Hemen döneceğiz. Ben bu oyuna bakarken. Hmm, bu oyun güzel midir? Yıldız Simülatör Beta. Bu oyun mu olsun? Ya da bu olsun bu. Evet, reklam aramız bitmiştir. Ya bu nasıl zıplayış kardeşim ya? Ha tamam, yirmi beş. Okey. <laughs> Yere atıyorum. on beş tane mi istiyordu? İnşallah on beş değildir. Daha az. dört tane oldu. dörde on. Ne? Bir yıl sonra. Ne yapalım? Biz de böyle yaşıyoruz işte, hayatta kalıyoruz. Şuraya nasıl gideceğim? Aa, gidebiliyorum. Ha gayret. Aa, şurada bir alan daha var. Love Ölmedim. Bura nere? Dünyanın etrafında dolan. Ne oluyor ya? Yer çekimi nasıl bir yer? Neyse şurada çantam. Kaç tane blok var? <laughs> Dünyanın yuvarlak olduğunun kanıtı. bir. Uzaydan çekilen e, fotoğraflar. iki. Dünyanın etrafından herhangi bir şeyle dönüp dolaştıktan sonra aynı yere gelmek. üç. Bu dünya yuvarlak değil demek ki. dört. Ee, unuttum. beş. Unuttum. <laughs> Ama dört mantıklıydı. Bu yuvar... Neyse. Allah Allah Allah. dokuz, üç, on beş mi zaten? Evet. Bu ne? Bu ne?